Eş tespit metotları. İki türlü eş tespit metodu vardır. 1. Bakarak bulmak. 2. Aratarak yani görücü usulüyle bulmak. Bakarak bulmak metodu. Bu şekilde evlenmek isteyen kişi genellikle arkadaş çevresine bakarak ya da girdiği ortamlardaki kişileri inceleyerek evleneceği kişiyi bulmaya çalışır. Beğenirsem evlenirim mantığıyla bakan kişiler için bu metot güzel gibi görünse de bu metodun şu sıkıntılar vardır. 1. Kişi beğeneceği kişiyi bulmak için devamlı etrafına bakmak ve karşı cinsi incelemek zorundadır. Oysa bu caiz değildir. Zira Allah ve Resulü ilk bakış haricindeki bakışları yasaklamıştır. 2. Görünüşe göre kişiyi tanımak çok mümkün değildir. Zira insan dışarıda olduğu gibi görünmez. 3. Bakarak bulmak isteyen kişi tanımak için belli bir süre görüşmek zorundadır. Oysa bu da caiz değildir. Zira Allah ve Resulü karşı cinsle baş başa kalmayı yasaklamıştır. 4. Bakarak eş bulmaya çalışan kişi aradığını bulana kadar yaptığı arkadaşlık denemelerinden sonra çok yıpranır. Bu da kendisine ve çevresine güven duygusunu zayıflatır. Özellikle kızlar için kendini eksik görme, yalnızlaşma, eksiği kusuru var ki sevgililiği, arkadaşlığı devam ettiremedi şeklinde toplum tarafından kınanma, eski sevgilisinden intikam almak için iftira ya da zarar verme günahına girme, evlenme isteğini kaybetme gibi bir sürü problem ortaya çıkarır. Bunlar da bunalıma girmesine sebep olur. Aynı zamanda çok kişiyle sevgililik eden kızların evlenmesi ve evliliğini sürdürmesi diğerlerine göre daha zor olmaktadır. 5. Bakarak eş bulmaya çalışan kişi muhatabını kırmamak ya da elinden kaçırmamak için evlilikte ihtiyacı olan bir sürü konuyu sormaz, soramaz. Böylece evliliğin devamı için gerekli şeyleri konuşmadan ve anlaşmadan evlenmek durumunda kalır. Bu da evliliğin kavga, küslük ve boşanma ile sonuçlanmasına sebep olur. 6. Bakarak eş bulmaya çalışan kişi nefsine göre hareket edip evlendiği için aradığı özellikleri eşinde bulamayınca hemen boşanmayı düşünür. Evliliğin sıkıntılarına katlanmaz. Araştırmalar bu metotla yapılan evliliklerde boşanmanın daha fazla olduğunu ortaya koymuştur.
7. Bakarak eş bulmaya çalışan kişi, kefil garantisi olmadan eşinin sözlerine güvenerek evlenmek zorundadır. Oysa evlilik gibi uzun süreli bir ortaklık kefilsiz yapılmamalıdır. Zira insan sözünden caymaya meyilli bir varlıktır. Garantisi ve kefili olmayan kişi, eşi verdiği sözleri yerine getirmediği takdirde ortada kalır. Mahrumiyet yaşar. Aratarak yani görücü usulü ile bulmak metodu. Bu metot, evleneceği kişide aradığı özellikleri aracı olacak kişilere açıklayıp buna göre eş tespiti yapmak metodudur. Kişi huy ve güzellik olarak evleneceği kişide aradığı özellikleri aracı olacak kişiye söyler. Aracı da buna uygun aday bulup ön görüşme yapar. Şartları kabul eden aday ile görüşme ortamını hazırlayıp tanışıp anlaşmalarını, sonra da şahitlik ve kefillik yaparak evliliğin gerçekleşmesini sağlar. Bu metodun faydaları şunlardır. 1. Bu metotta ön görüşmeyi aracı kişi yapar. Böylece yüz yüze gelmeden, yani kalp kırma, rencide etme korkusu olmadan olmazsa olmaz şartlarından muhatabı haberdar eder. Şartlarını kabul edenle görüşür, etmeyenle görüşmez. Böylece yıpranmaktan ve yıpratmaktan korunur. 2. Bu metotta şartlara uyan kişiyle görüşme aracı eşliğinde olur. Böylece evlilik görüşmesi Allah'ın emrine uygun şekilde helal dairede yapılmış olur. 3. Bu metotta aracılık eden kişi kefildir. İleride bir problem çıktığında eksiği kefil tamamlar. Böylece kişi kendini garanti altına almış olur. 4. Bu metotta ön görüşmeler yapıldıktan sonra istihare yapılıp Allah'ın muradı öğrenilerek karar verilir. Böylece kişi, madem ki Rabbimin takdiri böyle, öyleyse Allah'ın rızasını kazanmak için bu kişiyle evlenmeliyim ve Allah'ın rızasını kazanmak için onunla olacağım imtihanlara katlanmalıyım diyerek eşiyle olacağı imtihanlarda daha sabırlı davranır. Araştırmalar bu metotla yapılan evliliklerde boşanmanın daha az olduğunu ortaya koymuştur.